üç, iki, bir, başla.
İlk başta lan geçiyorum gibi oldum. Meğerse sen gazı açmamışsın.
Evet, iki yüz. Neredesin Talha? <laughs>
Lan artı elli beygiri unuttum ben burada. Allah. Allah seni ya. Hadi bir daha yarışalım.
Hadi üç korna. Hadi. Evet Talha, düşüncelerini alayım.
Belliydi. Belki sıfır yüz geçerdim diye düşündüm.
Ama
Ama olmadı. Seneye inşallah.